Sevgili Damdaki Mizahçı takipçileri, bugün sizlerle mizah üzerine söylenmiş bazı özlü sözleri paylaşacağım. Biz mizahı sadece gülmece zannediyoruz. Ama mizah gülmekten ve güldürmekten ibaret bir şey değildir. kırk üç yıldır emek verdiğim kadim dostum mizahla ilgili pek çok söz var. Bunlardan son yıllarda en öne çıkanı Bertolt Brecht'in sözü. Bertolt Brecht şöyle demiş, Epik Tiyatro'nun kurucusu. Mizahın olmadığı bir yerde yaşamak zor ama her şeyin mizah olduğu bir yerde yaşamaksa olanaksızdır. Adeta yaşadığımız ülkeyi anlatmış bu sözüyle. Her şeyin mizah olduğu bir ülkede yaşadığımız için mizahın da hiçbir anlamı kalmıyor. Tıpkı hayat gibi. Bernard Shaw, şaka ciddi bir sanattır diyor. Birlikte çalışma onuru yaşadığım büyük ustamız Aziz Nesin, gülmece ciddi bir iştir demişti bu sözün devamı olarak. Komedinin büyük ustası Charlie Chaplin, Charlo tiplemesiyle tanıdığımız Charlie Chaplin, hayat dar alanda trajedi, geniş alanda ise komedidir der. Yani hayata geniş alanda bakan, geniş açıdan bakan insanlar komediyi severler, mizahı severler. Hayata dar alandan bakan, dar kalıplı insanlarsa trajedinin dışına çıkamazlar. Aristo, insan gülen hayvandır der. Evet, insan gülebilen tek canlıdır. Canlı olduğunu kanıtlamak için insan gülmek zorundadır. Giderek gülmekten uzaklaştığımız bir dönemde önemli bir söz daha bu işte. İnsan gülmediği günü hayat defterine yaşadım diye kaydetmemelidir demiş Sokrates. Evet, bu da önemli bir söz tabii ki. Ama şimdi iki tane mizahla ilişkili bilgilerimizi yıkacak söz paylaşacağım sizinle. Özlü söz. Dünya edebiyatının büyük ustası, bir mizah ustası, mizah edebiyatı ustası Mark Twain şöyle diyor. Mizahın gizli kaynağı neşe değil, hüzündür. Cennette mizah yoktur. Evet, mizaha dair bilinen basma kalıp her şeyi yok eden çok önemli bir özlü söz.
Mizah, konuşmanın da başında dediğim gibi sadece güldürmekten ibaret bir şey değildir. Mizah basit bir şey değildir. Mizahın her yönüne kafa yoran bir mizahçı olarak bunu özellikle paylaşmak istedim. Şimdi bu sözü tamamlayan Charles Baudelaire'in sözüne gelelim. Charles Baudelaire de diyor ki, acının iki çocuğu var. Biri gözyaşı, diğeri mizah. Buradan da şunu anlıyoruz ki mizah hüzünle gülmecenin harmanlandığı bir yerdir. Mizahta güldürmek kadar hüzünlendirmek de vardır. Çünkü mizah silkeler, düşündürür, sarsar, insanı kendine getirir ve insan yapar. Charles Baudelaire bir başka sözünde insan gülerek ısırır demiş. Evet, gülmece ve mizah biraz da ısırmaya benzer. Yaşamın olduğu her yerde çelişki vardır. Çelişki de gülmece ögesini doğurur diyor Soren Kierkegaard. Bu da önemli bir söz. Bernard Shaw'un bir başka önemli sözü. İnsanların ölmesiyle yaşamın gülünçlüğü nasıl değişmezse, insanların gülmesiyle de yaşamın ciddiyeti değişmez diyor Bernard Shaw. Bu da önemli. Yerli bir usta, bir mizah ustası Ferit Öngören, mizah faşizmin gübresidir demişti. Bunu da kaydetmek gerekir. Thomas Hobbes şunu söylemiş. Gülme birdenbire duyulmuş bir gururdur. Aforizma, benim tanımımla, benim bulduğum sözcükle laforizma. Bir aforizma ustası Polonyalı Stanislaw Jerzy Lec şöyle diyor mizahçıları tanımlayan çok önemli bir sözde. Mizahçılar göz kırparak ölürler. Evet, mizahçı giderken de göz kırpar, size nanik yapar. Gene Stanislaw Jerzy Lec diyor ki, özünde gülünç olan şeyler mizahın konusu olamaz. Evet, bu da gene mizahla ilgili pek çok şeyi sarsan bir söz. Biz özünde gülünç olan her şeyle dolu cehennemi bir ülkede yaşıyoruz aslında. O yüzden mizahın konusu olan şey çok kalmadı. Todor Dinov ne demiş? Mizah dünyayı gülünç olmaktan kurtarır. Bu da güzel bir söz. Oscar Wilde, biz acının soytarılarıyız diyor. Molière, insan gülebildiği kadar insandır diyor.
Ve büyük filozof Nietzsche şunu söylüyor. Bugün hiçbir şeyin geleceği olmasa bile gülmemizin geleceği olabilir. Bu da geleceğe dair bize umut veren bir sözcük. Ben yıllar önce laforizmaları ürettiğimde ve ilk kitabını yayınladığımda kitabın başına şu özlü sözü koymuştum bir laforizma olarak. Ciddiyetini yitirmiş toplumlarda en ciddi insanlar aslında mizahçılardır. Evet, çok uzun yıllar önce, yirmi beş yıl önce belki yazdığım bir sözcük bugün yerine daha çok oturdu. Gülmesini bilen aslında hüznüne de güç katar. Bu da gene benden. Hayat artık kötü bir şaka gibi yaşadığımız bu ülkede. Bu da gene benden bir sözcük. Benden bir özlü söz. Edip Cansever, büyük şairimiz, gülemiyorsun ya, gülmek bir halk gülüyorsa gülmektir demişti. Evet, mizahçıyı tanımladığım bir şiirim vardır. O şiirden yola çıkarak yazılmış bir özlü sözümle noktayı koyayım. Mizahçı kim midir? Mizahçı, başkasının ayağına basıldığında kendi ayağına basılmış gibi çığlık atan bir kişidir. Mizahla kalın, hoşça kalın.